Eğitim kanalımıza tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni ders videolarından hemen haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Sizlerle kesirler konusuna değinmiştik. Kesirlerle ilgili neler öğrenmiştik? Öncelikle onu bir hatırlayalım isterseniz. Bir kesir sayısından bahsedebilmek için neler vardı arkadaşlar? Pay vardı, kesir çizgisi ve payda vardı arkadaşlar. Burada önemli olan bilgi pay ve paydanın ne olduğunu bilmemiz arkadaşlar. Payda bir bütünün kaç eşit parçaya ayrıldığını gösterir. Bakın parçaların eşit olması burada önemli. Payda bu parçalardan kaç tanesinin alındığını gösterir arkadaşlar. Evet, şimdi sizlere farklı bir örnek göstermek istiyorum. Mesela buraya 2 bölü 4 kesrini yazdım. 2 bölü 4 kesrini şekil üzerinde nasıl gösterebilirim? Bakın bu sefer bir pasta düşünelim. Pastamızı öncelikle 4 eşit parçaya bölelim. Evet arkadaşlar, önce 2'ye böldüm. Şimdi de 4'e bölüyorum arkadaşlar. Bu pastamızdan arkadaşlar iki parça yenecek. Ben bunu çizgilerle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, birinci parçayı ben yedim. Bir tanesini de başka bir arkadaşımız yesin ve toplamda pastamızdan iki parça yenmiş olsun arkadaşlar. Evet, buradaki 2 bölü 4 kesrini şekil üzerinde gösterdiğim zaman bir bütün 4 eşit parçaya bölündü arkadaşlar. Ve bu parçalardan iki tanesi arkadaşlar ne yapıldı? Yendi. Biz bunu şekil üzerinde bu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Daha küçük kesir kağıtlarıyla da örneklerime devam edeceğim arkadaşlar şimdi. Mesela şöyle bir örnek vermek istiyorum. Buraya getirdim. Şimdi bir şeklim var. Boyalı kısmı var, beyaz kısmı var. Öncelikle bunu kesir olarak yazmak için ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen kesir çizgimi yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra bakıyorum bu bütünüm kaç eşit parçaya bölünmüş. Bu bütün arkadaşlar 1, 2 parçaya bölünmüş. Bunu paydaya yazarım. 2 eşit parçaya bölünmüş. Bir tanesi renkli. Onu da üst tarafa yazarım ve bu şeklimi 1 bölü 2 şeklinde kesir olarak gösteririm. Kesir sayısı olarak. Farklı bir örnek verelim arkadaşlar şimdi. Bir bütün şeklimiz var. Parçalara bölünmüş. Bunu kesir sayısı olarak yazmak istiyorum arkadaşlar. Nasıl yazarım? Kesir çizgimi yaptım. Parçaların toplam sayısını paydaya yazacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane toplam parça var. Bu payda oluyor arkadaşlar. Üst tarafa da payımı yazıyorum. Bir tane renkli bölüm var. 1 bölü 4 olarak yazıyorum arkadaşlar bunu da. Farklı bir örnek vermek istiyorum yine. Yeni bir şeklim var arkadaşlar. Bu şeklin kaç parça ayrıldığını görüyorsunuz. Hemen ne yapıyordum? Renkli renksiz bütün parçaları sayıyorum. 1, 2, 3, 3 tane. Bunları paydaya yazıyorum. Payda neydi arkadaşlar? Toplam parça sayısı. Pay ise alınan parçalarda 2 tane renkli var bu sefer. Onu da üst tarafa pay bölümüne yazıyorum ve 2 bölü 3 olarak ifade ediyorum arkadaşlar.
Farklı bir şekilde örnek verelim arkadaşlar. Burada bir şeklim var yine. Bu şeklimde de arkadaşlar ne yapıyorum? Bakıyorum bir parça var. Sadece bir parça. Bunu da şöyle ifade edebiliriz. Bir bütünün tamamı alınmış. 1 bölü 1. O da gene 1'in 1'e bölümde 1 olduğu için sonuç yine 1'dir. Evet, farklı bir örnek verelim arkadaşlar. Bakalım yeni bir şeklimiz var. Bu şeklimizin kaç parçaya ayrıldığını sayalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5. Renkli renksiz parçaların toplamı 5 tane arkadaşlar. Kaç tane renkli var? Bir tane. Bir parçası alınmış. 1 bölü 5 olarak ifade ediyorum bu kesiri arkadaşlar. Şekil çizerek çalıştığımızda daha iyi anlıyoruz arkadaşlar kesirleri. Yeni bir şeklimiz var arkadaşlar. Bu şeklimize de bakalım şimdi. Buradaki şeklimize göre arkadaşlar renkli renksiz bütün parçaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane alt tarafta, 5 tane üst tarafta 10. Bu benim paydamın yani eşit şekilde bölünmüş parça sayımın 10 olduğunu gösterir. Üst tarafa ise ne yapıyorum arkadaşlar? 1, 2 tane renkli bölüm var. Onları yazıyorum ve kesrim 2 bölü 10 oluyor. Bunu 10'da 2 şeklinde de okuyabiliriz arkadaşlar. Yeni bir şeklim geliyor şimdi. Evet, buna da bakalım arkadaşlar. Kesir çizgimi yaptım. Kaç tane parça var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane toplam parça var. Renkli renksiz hepsi. Bu payda. Kaç tanesi renkli? 2 tanesi renkli. Onu da pay bölümüne yazıyorum. Bunu da 6'da 2 veya 2 bölü 6 şeklinde okuyorum arkadaşlar. İşte kesirler böyle. Yeni bir örneğim var sırada arkadaşlar. Buradaki şeklimize bakalım şimdi. Kesir çizgimi yaptım. Toplam parça sayısını sayıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane alt tarafta, 4 tane üst tarafta 8 parça. Renkli parçalara bakıyorum. O da 8 arkadaşlar. Bu ne demektir arkadaşlar? 8'in 8'e bölümü 1'dir. Yani buradaki bütün parçalar alınmış. Yani bir bütünün tamamı yenmiş kabul edelim. Bu bir pastaysa hepsi yenmiş arkadaşlar. Hiç kalmamış. Başka bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Şimdi buradaki şeklimize bakıyoruz arkadaşlar. Buradaki şeklimizde parça sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane üst tarafta 12. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? 12 parçam var. Toplam parça sayısı 12. Yani paydam 12. Kaç tanesi renkli? 1, 2, 3, 4. 4 tanesi renkli olduğuna göre buradaki kesrimi nasıl ifade ediyorum? 12'de 4 veya 4 bölü 12 şeklinde ifade ediyorum arkadaşlar. Evet, burada bahsetmek istediğim bir konu daha var arkadaşlar. Bir bütünün eş parçalarından birini gösteren kesirlere kesrin birimi denir. Ne gibi mesela arkadaşlar? Bir bütün eş parçaya bölündü diyelim. 1 bölü 3 kesrini ele alalım arkadaşlar. Bir bütün 3 parçaya bölündü. Bu parçalardan her biri kesrin birimidir. Şurası 1 bölü 3, şurası 1 bölü 3, şurası da 1 bölü 3 arkadaşlar. İşte mesela burada kesrin birimi nedir desem, bu kesrin birimi 1 bölü 3'tür arkadaşlar. 1 bölü 4 kesrini ele alalım arkadaşlar. Bir bütün 4 eşit parçaya bölünür.
Ve bu parçalardan her biri nedir arkadaşlar? 1 bölü 4'tür. Burası da 1 bölü 4'tür arkadaşlar. Yan tarafı da 1 bölü 4'tür ve burası da 1 bölü 4'tür. Buradaki kesrin birimi de arkadaşlar 1 bölü 4'tür. İşte bu şekilde 1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 4, 1 bölü 6 olur. 1 bölü 7 gibi bir bütünün eş parçalarından birini gösteren kesirlere kesrin birimi denir arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Yeni ders videolarından haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.